Sizlerle beraber zeytinyağlı yeşil domates yapacağız. Şimdi herkes için yeşil domates dendiğinde akla turşu gelir. Benim için değil, çünkü yeşil domatesin turşusunu da çok sevmem ama zeytinyağlı yemeği harika oluyor. Bugün onu sizinle beraber paylaşacağım, yapacağım. Siz de arzu ederseniz videomu izleyerek deneyimleyebilirsiniz. Lütfen eğer yaparsanız, denerseniz, severseniz videomun altına yorumlarınızı ekleyin. Ben de mutlu olayım lütfen. Şimdi bugün sizlerle beraber yeşil domates, zeytinyağlı yeşil domates yapacağız. Bu domates çoğunuz için turşu yapılır. Hayır, benim için yeşil domates sadece turşuda kullanılmaz. Çünkü ben bir domates aşığıyım. Şimdi bunun zeytinyağlı yemeğini yapacağız. Mükemmel oluyor. Kırmızısıyla ya da yapabilirsiniz ama aynı doku, aynı tat olmuyor. Şimdi tenceremin dibini kaplayacak kadar zeytinyağı koyacağım. Sızma zeytinyağı ve kaliteli. Sonra sarımsak ve soğanımı koyacağım. Bunları öldüreceğim önce. Burada maş fasulyesiyle beraber üzerine döküyorum. Şimdi bunu karıştırdıktan sonra buna bir de şeker. Burada ben 2 tane şeker koyuyorum. Kesme şeker. Ama siz çok tatlı sevmiyorum diyorsanız tek şekerde çok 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 çok, yani kaşığın ucuyla biraz kendi yaptığım domates sosundan koydum. Ve birazcık da su koyuyorum. Ne kadar söyleyeyim. Yani 1, 2, bu kadar. Suyunu koyuyorum ve ağzını kapatacağım. Şimdi fırın kağıdını koydum. Çok dışarıya buharı çıkmasın, su istemesin diye ağzını kapatıyorum ve küçük ateşte pişmeye bırakıyorum. Şimdi bunun üzerine sızma zeytinyağı dökeceğim birazcık. Ve üzerine maydanoz, nane döktüm. Birazcık da dereotu koydum. Tabii bu isteğe bağlı. Yaparsanız çok mutlu olacaksınız. Yeşil domates, zeytinyağlı, afiyet olsun. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Bay bay.